Nurullah Bey, size ben bir soru sormak istiyorum.
Buyurun efendim.
Esasında soruyu da tüm Türkiye'deki öğretmenler adına sormak istiyorum.
Buyurun.
Geçtiğimiz haftalar içerisinde bizim açımızdan oldukça talihsiz ve kabul edilemez bir açıklamanız oldu.
Hı hı.
Bir gazeteye verdiğiniz demeçte öğretmenlerin dinlenmeye, çalışmamaya alıştığını ve çalışmadan ücret almak istediklerine dair bir açıklamanız oldu. Biz de bu açıklamaya çok ciddi bir tepki gösterdik. Haklı olarak tepki gösterdik. Çünkü öğretmenler sadece Türkiye'de değil, dünyanın her yerinde toplumsal dayanışmanın ve toplumsal gelişmenin en önemli dinamiklerinden biri olmuştur ve önemli bir meslek grubudur. Çok ciddi fedakarlıklarla Türkiye'nin her köşesinde fedakar bir şekilde görevlerinin başındadır. Uzaktan eğitim dönemi olmuş olsa da öğretmenlerimiz bu fedakarlığa devam ederek mesleklerini en etkili şekilde sürdürmeye devam ettiler. Ortaya koydukları kaygının kendisi ise salgın koşullarında gerekli önlem alınmadan okulların açılması koşullarında yaşanabilecek riskle, sağlık riskiyle ilgiliydi ve toplumsal sorumlulukları gereği siyasi iktidarı ve Milli Eğitim Bakanlığı'nı sürekli olarak uyardılar. Gerekli önlemleri alın ve bir an önce yüz yüze eğitimi başlayın diye. Ve sizden bu konuda esasında tüm Türkiye'deki öğretmenler olarak bir özür bekliyoruz. Bu sözlerinizi düzeltmenizi bekliyoruz. Kabul edebileceğimiz, ses çıkarmadan sessiz bir şekilde durabileceğimiz sözler değil. Bu anlamda hazır bu fırsat burada sizi varken Nurullah Bey'den beklentimiz şudur.
Yani siz ne anlamda dediniz? Nurullah Bey ne anlamda söyledi?
Bakın, Nurullah Bey'den beklentimiz şudur. Özel okulların öğrenci kaydetmesi, açılması, kapanması bu kendileriyle bakanlık arasındaki tartışmadır ve kendisi de söylüyor zaten. Teşekkür ediyor, KDV inmiş, görüşmeler yapıyorlar. Ancak özel okulların öğrenci kaydetmesi ve özel okulların faaliyetine devam etmesi için o kadar fedakar şekilde çalışan öğretmenlere hedef alan bu sözleri kabul etmemiz mümkün değil.
Siz o anlamda mı söylediniz Nurullah Bey?
Ve kendisinden bu konuda bir özür bekliyoruz.
Ne anlamda söylediniz? Aslında hani tartışmaya dönmesin diye ben
Burada da bir fırsat.
Evet.
baştan da söylemiştim ama maalesef. Yani ne anlamda söylediniz? Bari onu açıklayın.
Şimdi Sayın sunucu, isminizi çok affedersiniz.
Elif Şentürk, buyurun.
Ben evet, Elif Hanım. Elif Hanım, ben bunu baştan da söyledim. Bu tip tartışmaya girmek istemiyorum.
Evet, evet, evet.
Sadece özel okullarla, eğitimle ilgili konuşmayı tercih ederim.
Evet.
Benim oradaki beyanatım açıktır. O beyanat kim üzerine almak istiyorsa ona aittir. Öğretmenlerimiz bizim başımızın tacıdır. Öğretmenler olmasa ben bugün işimi yapamam. Bir kere öğretmenlerimiz, hakkıyla işini yapan öğretmenlerimiz her zaman baş tacıdır. Ama bu ülkede maalesef ve maalesef benim sözlerim bu kadar rahat çarpılıyor. Bakın öğrenci için de söyledim ben aynı şeyi. Öğrenciler de rahata alıştı. Öğretmenim de rahata alıştı. 6 ay okula gitmemek ne demek?
Bakın Nurullah Bey, aynı şeyi söylüyorsunuz.
Müsaade sözüm
Bunu söyleme şansınız söz konusu değil.
Bir dakika bir cevap ver.
ben
Bir dakika Nurullah Bey bir cevap versin Özgür Bey lütfen.
Öğretmenlere rahata alıştı diyemezsiniz.
Çünkü hani tartışmaya dönmesin istiyoruz lütfen.
Yani bu kadar kolay 1 milyon öğretmenle ilgili cümle kurulamaz.
Müsaade ederseniz ben sözümü söyleyeyim. Kamuoyuna benim yaptığım iş belli, söylediğim söz ortada.
Evet, buyurun, buyurun, buyurun.
Ve sözü çarpıttılar bazı arkadaşlar sosyal medyada.
Hı hı.
Ben rahata alıştılar dedim. Onlar çok farklı ve çok kaba bir söz söylediler orada. Hiç benimle alakası olmayan bir söz. Ve bu söz üzerinden birçok öğretmenimizi tahrik ettiler. Beni bütün öğretmenlerim tanır. Benim en az 300-500 tane öğretmenle çalışmışlığım vardır. Belki 1000'e yaklaştı. Sayısını bilmiyorum. Benimle çalışan öğretmenlerim beni tanır. Öğretmene bakış açımı herkes bilir. En büyük saygı duyduğum insan öğretmendir. Ama bizim ülkemizde en büyük sıkıntı şudur. Çalışan, işini doğru yapan öğretmenle işini doğru yapmayan öğretmen arasında bir fark yoktur bu ülkede. Bu sıkıntıdır. Bakın bunu müsaade edin, sözümü bitireyim.
Yani Nurullah Bey hala aynı şeyi yapıyorsunuz. Kimin haddinedir işini yapan ve yapmayan öğretmen ayrımı yapmak?
Edin. Müsaade edin.
Böyle bir ayrımı nasıl yaparsınız siz?
Yapamaz. Siz nasıl yapmazsınız?
Biz öğretmen arkadaşlarımızın hepsini eşit ve değerli kabul ederiz. Nasıl olur da siz onları işini yapan, hakkıyla yapan, yapmayan diye değerlendirebilirsiniz?
Hepsi eşit değerli olmak ayrı.
Kimin elinde böyle bir ölçü var öğretmenleri değerlendirebilecek?
Ben değerlendirmiyorum. Ben değerlendirme yapma merci değilim. Ben burada bir fikri söylüyorum.
Değilsiniz zaten, onu söylüyorum.
Müsaade ederseniz fikri söylüyorum. Siz de sendikacı mısınız bilemiyorum hocam. Sizi tanımıyorum çok affınıza sığınarak. Eğer sendika öğretmensiniz.
Öğretmenim, evet. Asıl kimliğim öğretmen. Evet.
Öğretmensiniz. Size soruyorum, çalıştığınız okulda 50 tane öğretmen hepsi aynı başarı, aynı performansla mı çalışıyor?
Bakın Nurullah Bey,
İçlerinde raporlar alıp ayda, müsaade edin hocam ya. Yani bir öğretmende 3 ay rapor alan öğretmen var mı yok mu?
Nurullah Bey bitirsin ne olur.
Lütfen bunlara dikkat ediniz. Benim söylemek istediğim tam tersine işini doğru yapan öğretmenleri baş tacı etmek için, yüceltmek için uğraşıyorum ben bu ülkede. Benim sözlerimin tamamen gayesi budur.
Hı hı.
Öğretmenler olmadan eğitim olabilir mi lütfen?
Peki.
Ama işini
Peki bizim
Nurullah Bey,
öğretmen, müsaade
zaten
öğretmenler zaten halkımız öğretmenlere gerekli değeri verirler.
Özgür Bey bizim peki Nurullah Bey.
böyle genelleme yapamazsınız. Bakın her işte bir performans vardır.
Hı hı.
Her işte bir bu performansı siz ortaya koyun lütfen.
Hı hı.
Bir hoca olarak, bir öğretmen olarak öz değerlendirme yapmamız lazım. Yani işini iyi yapan öğretmenin taltif edilmesi lazım. İşini yapmayan arkadaşımın da gerekli ithamı veya gerekli tedbiri alınması lazım geliştirmesi için. Böyle bir sistem yok. Sıkıntı buradan kaynaklanıyor. Benim yoksa öğretmenlerle istemediğim bir şey olabilir mi?
Ben bir cümle söyleyebilir miyim?
Hepsi benim başımın tacı ya. Yani beni
Nurullah Bey kapatalım.
Bu konuyu yani tekrar özel ücret kısmına dönmek istiyorum, okul kısmına lütfen.
Evet. Yani şunu söyleyerek bitireyim de zaten temel fark buradaydı. Özel okul ücretleri de eğitime bütçe ayrılması da hepsi bütün tartışmalarda aynı zemine oturuyor.
Hı hı.
Bakın Nurullah Bey diyor ki her mesleğin bir performans değerlendirmesi vardır. İşini iyi yapanla kötü yapanı değerlendirelim.
Hı hı.
Bakın bu sermaye ya da bir piyasa bakış açısıyla kamu hizmetinin değerlendirmesidir. Biz böyle değerlendirmeyiz. Kamu hizmeti kamu yararına ortaya konulan bir hizmettir ve bu hizmeti sunan tüm öğretmen arkadaşlarımız bizim nezdimizde değerlidir.
Peki.
Hele hele
Ama Nurullah Bey de öyle diyor zaten.
Ya
Hepsi başımın tacıdır
öyle demiyor. Öyle demiyor.
affedersiniz hocam.
diyor. Hayır.
Nurullah Bey diyor ki işini iyi yapanlar ve yapmayanlar vardır diyor. Tüm öğretmenler aynı değildir diyor. Biz de diyoruz ki öğretmenlerin kendisini, öğretmenleri bir meslek grubu olarak işini iyi yapan, kötü yapan diye ayırt etmeye çalışmak herhangi bir kesimin yapabileceği bir değerlendirme değildir.
Peki. Şimdi bu Hı hı.
Ve burada da hala kendisinin öğretmenlerden 1 milyon öğretmenden evet yanlış anlaşıldıysam özür dilerim demiyor olmasını gerçekten hayretle karşılıyorum.
Peki bu
Ben de hayretle karşılıyorum hocam. Yani bütün öğretmenler eşittir diyorsunuz. Teşekkür ediyorum yani.
Değerlidir diyorum hocam. Hepsi değerlidir ve eşittir.
O zaman ben değerlerinden bahsetmiyorum hocam, onu söylüyorum. Tabii ki değerliler.
o başımın tacıdır diyor zaten yani.
Her insan değerli.
Nurullah Bey, öğretmenleri incittiğinizin
Hepsi başımın tacı diyor.
Öğretmen değil, efendim, her insan değerli.
farkında değil misiniz? Neden bir geri almıyorsunuz bu sözü? Yani öğretmenler rahatsızlığını ifade ediyor.
Hayır, her
Geri alın sözünüzü. Yanlış anlaşıldım deyin. Mesele kapansın.
benim söylediğim söz çok net kayıtlıdır.
Peki.
Orada yanlış anlaşılacak yoktur.
Hı hı.
Bundan rahatsız olanlar bunun üzerine alınmıştır. 1 milyon öğretmen de değil. Kusura bakmayın. Beni haklı gören, bana binlerce mail yazan da öğretmen arkadaşım var. Çok doğru söylüyorsunuz hocam.
Size haklı gören herhangi bir öğretmen olabileceğini düşünmüyorum Nurullah Bey.
Neden? Hocam?
Peki biz şimdi tekrar tekrar lütfen Nurullah Hı hı.
Benim söylediğim işte bunu gözleriyle görüyor. Öğretmenler odasında alınan raporları, çalışan arkadaş, gayret edeni, etmeyeni. Sonuçta her ay sonunda aynı maaş.
Nurullah Bey, herhangi bir öğretmen odasında ne zaman bulundunuz?
Yıldırım Bey, siz de araya girmek istiyorsunuz. Buyurun girebilirsiniz.
Ne zaman bulundunuz bir öğretmen odasında? Herhangi bir okulda ne yaşanıyor?
Bir dakika, bir dakika Özgür Bey.
Nereden biliyorsunuz da bu şekilde cümle kurabiliyorsunuz?
Özgür Bey bir dakika.
Efendim, ben bu konuda daha konuşmak istemiyorum.
Öğretmenlerin kendi içindeki dayanışma sizin tahmin ettiğinizden çok daha fazladır Nurullah Bey. Öğretmenler birbirleriyle yarışmazlar, rekabet etmezler. Öğretmenler dayanışma içerisinde mesleklerini sürdürürler.
Peki öğretmenlerimizin
Sizin dünyanızdaki gibi değil.
Kime karşı dayanışıyorlar hocam, onu da söyleyin. Dayanışıyor kime karşı?
Meslekleri için, öğrencilerimiz için, gelecekleri için, daha iyi bir dünya için.
Tamam. Çok güzel. Hepimizin gayesi aynı zaten.